Pankartı var. Senin gördüğün pankartları iletelim izleyicilerimize, buradaki pankartları.
Salona ilk girdiğimizde bizi en büyük karşılayan şey tutuklu belediye başkanlarının e, özgürlük pankartının yer alması, posterlerinin yer alması çok iyi bir şekilde görüyoruz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi aslında e, iki bin on dokuz yerel seçiminden sonra başlamıştı. E, baskılar, siyasi tutuklamaların üzerindeki baskılarla beraber gidiyordu. Daha sonraki süreçlerde de yine aynı şekilde İzmir'de bir kooperatif davasıyla süreç daha da hızlandı. Çünkü kooperatif davasında bir tutuklama beklenmiyordu. Bununla ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin de aynı zamanda önerdiği kişinin aslında Şenol Aslanoğlu'nun ev hapsine geçtikten sonra, yani yüz günlük bir tutuklamanın ardından Şenol Aslanoğlu'na ev hapsi kararı verildi. Hemen ardından Şenol Aslanoğlu aslında aday olduğu düşüncesiyle, çok fazla diretmese de aday olduğu olması düşüncesiyle ilçe başkanlarını eve davet etmesi üzerine ilerliyordu bu süreç.
Evet.
Ama sonradan bir telefonla süreç değişti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden bir karar alındı ve bu kararın ardından ilçe başkanlarının Şenol Aslanoğlu'nun evine gitmesi yerine bu tamamen geri çevrildi. Ve bununla ilgili söylenen şey şuydu: biz e, bölgeden, biz, biz bölgeden genel merkez olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden Genel Sekreter Yardımcısı e, Çağatay Güç önerisi çıktı. Kendisi de Aliağa'da zaten gençlik kollarında da çalışmış. Bunun ilgili faaliyetleri de olmuş. Bunun hemen ardından
Şu anda salonda sloganlar atılıyor Turgay. Evet.
salonda atılan sloganlar tamamen artık birlik ve güçlük sloganlarıyla ilgiliydi. Son olarak şeye döneceğim. Ee, Çağatay Güç'ün ismi açıklanmasının hemen ardından Çağdaş Kaya'nın aslında bir isim olarak öne çıkması, ikna edilme süreci vardı. Çünkü böyle bir söylem vardı. Çağatay Güç isminin açıklanmadan önce Çağdaş Kaya'nın e, bölgede aday olarak diretildi. Dün gece Çağdaş Kaya bölgeye geldi, il başkanlığına, çünkü delegelerin çoğu onu istiyordu, onu destekliyordu. Bu süreçten sonra Özgür Özel iddialara göre Özgür Özel Çağdaş Kaya'yı arıyor ve adaylıktan çekilmesini istiyor. Bu sürecin hemen ardından Çağdaş Kaya bunu kabul ediyor ve adaylıktan çekiliyor.
Evet. Sabah oluyor değil mi?
Bu evet, bu gece vaktinde telefondan sonra sabahta kararını veriyor, adaylıktan çekildiğini söylüyor. Bu süreçten sonra aslında İzmir'deki de, Antalya'daki de ve Ankara'daki de ve diğer bölgelerdeki il kongreler Kurultay davasında hemen önce bitirilmesi isteniyor. Bu yüzden hızlı bir şekilde on yedi otuz on sekiz otuz arasında bunların bitirilmesi, kongrenin tamamlanması isteniyor.
Evet.
Bu aynı zamanda mutlak butlan kararının da verilmeden öncesi kongrelerin tamamlanması da isteniyor. Bununla ilgili Çağdaş Kaya'nın çekilmesinin ardından Çağatay Güç ise sosyal medya hesabından da tekrar tekrar paylaşımlar yaparak aslında kendini ben artık resmi olarak kabul edildim. Bu kararı da verildi. E, C H P Genel Merkezi bu kararı verdikten sonra biz de bu süreci verdik. Şimdi salona geldiğimizde ise Çağatay Güç oldukça yüksek bir şekilde destek görüyor. Bu desteğin ardından seçilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu görebiliyoruz. Çünkü herhangi bir karşı itiraz da yok. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. E, ilerleyen
Aslında e, Şenol Aslanoğlu'nun konuşmalarından da bir